Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Squad Busters'tayız. Squad Busters. Evet, Squad Busters. Squad Busters. Evet, Squad Busters'ta yine bir sürü maç kazanıp bir sürü karakter açıp bir sürü kahramanlar çıkarıp ne anlatıyorum ben ya. İşte oyun oynamaya çalışıyoruz. Hangi karakterleri yükseltebilirim diye de düşünürken bir yandan neyse tamam. 31. level ne? Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, almam ben bunu oğlum. <clears throat> Hemen şimdi gidip birazcık atom parçalayalım. Atom parçalayalım adam mı? Atom. Adam atomu parçaladım. Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunu almam oğlum. Birazdan sandıklar. Zırt. Geç. Yeah, Grey'imiz artık 2 level olduğundan dolayı daha iyiyiz. Evet, Grey'imiz klasik yani 2 level dediğim klasik artık. Ve ağaçlardan daha fazla ganimet çıkmasına yardımcı olan bir Grey'imiz var. Seviye yükselince Greg'ler ağaç kesince genelde daha fazla ganimet çıkmasına sebep olan karakterlerden birisidir. Bunun klasik şeyi ve süperle alakalı çok büyük farkları vardır Grey'in ama yine de eğer seviyesi yükselirse, yani klasiğe çıkarsa gittikçe ağaçlardan çıkan ganimetlerini yükseltiyor. Ultimate'de ağaçtan çıkan elmas sayısı 30 olur. 30 elmas var. Bir tane şeyde Ultimate'de sanırım 30 oluyor, evet. Aşırı güçlü oluyor. Bir de medik kasacağım ki çünkü canım azaldığında beni direkt gebertmesinler diye. Ama da Poco çıkıyor. Yani Poco diyor ki beni al artık. Oh, ne diyorsun oğlum? Ama Poco almayacağım çünkü Poco'da bir işe yaramıyor. Daha doğrusu ultisini atınca can basıyor ama. Ben bayağı bir sandık kastım ha. Hız için tavuk falan da lazım da tavuk kasmıyoruz. Oğlum ayı gibi güçlüyüm ha. Lan şeyleri de alalım. Hayır. Gel buraya. Hayır. Şöyle bir şey yaparak bunların direkt birazcık içlerine etmeyi başardık. Birazcık değil de komple ettik aslında. Gel lan buraya, sana gösterdik şimdi gününü. Of. Of. Abartı saldırı başlasın o zaman.
Evet. Birisini öldürdük. Çok güzel öldü ama o eleman ha. Ya bir şurada sandıklar ücretsiz verse de fazla bir şey fark etmedi. Ama zaten neredeyse ücretsiz zaten. Bir tane altına sattığı için. Poco. Poco. Ver lan şuradaki sandığı, delirtme adamı. Aferin sana. Selamun aleyküm abicim. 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 Kanka selam. Neyse benim Greg'leri falan parçaladılar burada da neyse. Kanka bence gelme, yemin ederim seni de burada parçalarım ha. Şu barbar var ya, barbar fena mahveder diyeyim. Seni mahveden barbar olur. Birinciliğimi kaptırmak istemiyorum ama. Neyse tamam, şurada şey var, bunu alalım da ona bakacağız zaten. Şimdi. Şuradaki boss'u alalım hadi. Boss işe yarar. Her zaman. Adamım beni bırakın ama. Adamım olamaz dostum. Olamaz adamım, buna asla izin veremiyorum. Adamım bunu yapabileceğini hiç sanmıyorum ama tehlikeli bir işe bulaşıyorsun gibi gözüküyor. Of, yapma yapma yapma. Kaç. Ha, ha. Adamları dürtüp dürtüp kaçıyoruz ama buradaki elemanlar da bizi geçmek istiyorlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni öldürüp elmas alacağım şimdi. Oha. Kanka aldık. Seni de alalım. Gel lan buraya. Of, elmaslarımızı aldık. Oo, ilk maç birincilikle karşılandı. Yes be. Oo. Birinci olduk. Çok güzel. Oo, ilk zafer bonusu 1000 verdi. Oha. Böyle bir şey var mıydı ya? Unuttum abi, hiç falan aklıma gelmedi. Barbarian. O şanslı kutu. Sıradan. Bir şey vermiyor ki abi bu şanslı kutu dedikleri. Hiç hem de. Evet, Goblin. Bir şey de vermedi. Oo. Ve kahraman puan. Destansı. <clears throat> Görevlerden şunları şey yap. Aa, ödül al diyor. Aa. Oha. Koleksiyonda da Goblin'i evrimleştiriyoruz ama. Oğlum 2780 diyor ya. 50'ye kasarak alabiliyoruz ha sadece o şey. Gerçekten bu hiç güzel olmadı. Yaptığında alabilsem mükemmel olur. Bu ne? Liderlik tablosu diyor da ben buraya çıkmadım. Allah, ne garip bir şey.
O zaman bir daha oynayalım. Kraliyet ruhu modunu versene ya. Veya büyük takımı da verse olur. Büyük takım değil çünkü. Pinyata partisi verdi ya. Şu sarı fasulyelerin ne oluyor lan? Ha fasulye değil lan, altın kalpmiş. Oğlum ben onları sarı fasulye sanıyorum. Altın fasulye sanıyordum ya bugüne kadar. Oğlum <laughs> işte cahil böyle bir şey. <laughs> Altın fasulye o neymiş? Kanka hiç gelme kanka, parçalarım ben seni burada. Git lan, yürü git, Allah'ın belası. Bir daha geldiğini görmeyeceğin yeminin gelişine bir tane çakarım, o zaman görürsün ha gelmek neymiş. Bir de benim alanıma girip orada şey alıyor ya, pinyata. Pinyata mı almıştı lan gelip? Evet pinyata. Ama ben de şey yaptım ha, bayağı bir ağaç kestik. Bütün bölgelerdeki ağaçlar benim artık. I am a mega tree. Ben mega ağacım dedim yanlışlıkla. I am a mega tree. Aman. I am a mega tree explorer master. Heh tamam yaptım. Ben mega ağaç patlatıcısı ustasıyım. Ya of, Türkçeyi de unuttuk. İngilizceye daha çok alışık ağzım artık Türkçeden ziyade. Oo bayağı oğlum, benim 57 tane altınım oldu ve ben füzyonlaya füzyonlaya sandıkların fiyatları hala ayı gibi artmadı. Allah kahretsin, Goblin aldık diye arttı ya. Goblin'i füzyonlarsak geri ona düşer. Goblin. Haha. Goblin. Oğlum. Ha şimdi yükseldi işte. Bittik. Ortaya gitsem belki de birilerini parçalarım şu an ama riske atmamak lazım ya. Yok. Aa. Daha gelişelim, öyle atarız riske. Nasıl satayım, kimin ne yapacağı belli olmuyor ki oyunda. Herkes bir yandan çıkıyor, diğeri bir yandan çıkıyor. Şu şu yandan çıkıyor. Şu şu mu? Ne diyorsun oğlum? Sandık açacağız. Şeli. Çok güzel oldu. Ağaçları al, ağaçları al, ağaçları al. Uy, aşırı güzel oldu.
50 diyor. Aa, gel lan buraya. Şimdi var ya parçaladık işte seni. Of. Ana bende medik yokmuş lan. Ana bende medik yok. Bir şeyimiz eksik diyorum ben de. Medik lazım. Medik medik. Aa beleş anahtar. Vallahi beleş anahtar. Hoş. Medik. Oğlum ya medik vermedi. Allah kahretsin. Mediğimiz yok. Neyse diğerlerinin mediği yoktu zaten. Koş. Koş koş koş. Şunu al, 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 aferin. Gel lan buraya, sen hayırdır lan. Lan git lan. Bana altın kazandırmak zorundasın. Gel lan buraya. Sana var gününü gösterdim oğlum şimdi ben. Seni öldürüp elmas alacağım. Altın da alacağım. Gel oğlum buraya lan. Kaçma oğlum. Oğlum bırak lan, o benim adamım lan. Şerefsiz, şerefsiz. <laughs> Kaç kaç kaç. Adamı öldürdük ya. Bizim peşimize öyle bir takılırlar ki. Bu yüzden direkt sandıklardan bayağı... Aa, aldık lan alacağımızı. Tamam. Ha, medik. Ama bir tane aldık. O da yanımızda sebep alabilir. Gem mine open diyecek. Openlamış lan zaten oğlum. Openlamış. Lan git oğlum, ne istiyorsun oğlum? Sen hayırdır lan. Senin zaten askerlerin canı fazla değil ki. Seni bir gebertirim kanka istersen. Hala benimle vs atıyor. İte bak ya. Gel lan sen de buraya. Oğlum biz ne yaptık lan? Oha oğlum ya. Üst üste birinci olduk baksana. Oğlum birinci ile ikincinin arasına baksana, ben 818 toplamışım. Eleman 206 toplamış. <clears throat> Aşırı güçlüyüz ama. Yalan yok. İki adım daha kaldı yeni dünya için. Kraliyet dünyası. Güzel. Evet 16 tane. <clears throat> Haydut. Ver bakalım 5000 altın. Şu görevlerden alalım. Kahraman puanlarımızın sayısı iyi aslında. Tavuğu evrimleştirelim. 3 tane. Evrimleşmiş. <clears throat> Koleksiyona şu Pekka'ya bir bakalım artık yetiyor mu? 3800 diyor hala ya. Şu 500 tane aldı basın, biraz daha şey yapmamız lazım. Bize kaç tane haydut siper var ya? <clears throat> Valla bir tane var. 500 tane alsak, bir sürü füzyon alsak 2 tane olur. Haydut'u ultra yapmak için bir şans. Canlı ne kaldı mı? Aa, tamam iyi. Çok iyi. Aynen. Elmasa buna devam ediyoruz. Dördüncü bölüm bayağı iyi oldu. Çekilin lan yoldan. Kralınız geldi. <laughs> Squad Busters kralı. Dudut, dudut, dudut.
İki kere üst üste birinci olduk da bu maçta birinci olma şeyi, kraliyet kablosu. Aa, kraliyet kablosu geldi. Önceki maç istediğim bir şey geldi lan. Ha bir de şey gelince abi, şu kraliyet dünyası gelince artık orada meyvesinin çıkma şansları artıyor. Mükemmel olur. Royal Kralı falan da orada veriliyordu da oyuna bir tane güncelleme geldi. Verilen bazı karakterler kahramanlara dönüştü. <clears throat> Yani şu an mesela Pekka kahraman ya. Pekka falan oyuna normal karakter olarak değildi de. Mesela Barbar Kral var ya. Barbar Kral normal bir karakterdi. Şimdi onları kahraman olarak bir güncellemede getirdiler. Neden böyle bir şey yaptıklarını ben de bu oyunu anlamadım. Onu neden yaptığını. Ya sen kimsin dayı, bir git ya. Bizim kraliyet kabuslarımız kardeşim bunlar. Kraliyet şeyleri, gardiyanlarıydı lan bunlar. Kabuslar değil. Ama kraliyet dünyasında daha fazla kraliyet kabusu modu gelecek. Şu kelebek olayını çok seviyorum ya. Yanımızda kelebek falan çıkıyor. Hala 5 altına sandık alıyoruz. Oğlum sen kimsin lan? Ha, Heisenberg. Heisenberg Almanca ile alakalı bir şeydi lan. Bir şey miydi? Unuttum lan hepsini. Ama neyse okulda duymuştum. Canavarlara ek hasar veriyor. Güzel. Bo almamız iyi oldu. Çünkü bu nişancı olduğundan güzel vuruyor Bo. Seviyorum. İlk defa Bo'yu füzyonladık aslında ama neyse olsun. <laughs> Olur öyle şey. Kanka selamun aleyküm kanka. Kanka bana dalmayacaktın ya. Seninkiler bak klasik bir de ha. Oğlum bende süper olan çar var lan, süper süper. Bir de bende Pekka var farkındaysan. Pekka Barbar Kralı mahvediyor. Bilmediğim minik bir şey varmış. Unutmuş. Kötü. Yazık oldu. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum sen benimsin lan, nereye gidiyorsun? Şerefsizin evladına bak ya. Geber oğlum artık. Yok ettim. Tamam. Mük. Oğlum sen benden ne istiyorsun? Ana adamın kraliyet şeylerine bak lan. Hayaletlerine. Al lan hepsini. Al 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 al. Hadi dalalım. Gidin dalın da ben şu sıhhiyeciyi alıp biraz iyileştireyim. Selamünaleyküm kanka. Kanka bana dalmayacaktın kanka. Sen hani bana az önce daldın ya, benim orada canım azken. Beni herkes sıkıştırmışken. Şimdi görürsün sen. Gel lan buraya. Görürsün sen şimdi. Kaçacak mı kanka? Kaçmıyorsan gebertirim vallahi bütün askerlerinden. La tüccar seçip durma lan. Allah Allah, herife bak ya. Tüccar manyağı çıktı ya. Yüreği aldık. Sıhhiyeci alacağım bir daha. Sıhhiyeci, sıhhiyeci, sıhhiyeci burada.
Hala birinciyiz bu arada. Barbar aldım. Ya bizim barbarımızı öldürmüş herhalde arada ya. Görmedim de. Aa, şu elemana bak lan. Aa, elemana bak. <laughs> Sen mi az önce birinci oldun kanka, ben mi yanlış gördüm? Kanka. Oğlum sen niye bana arkadan dalıyorsun lan, herife bak. Gel lan buraya, senin o askerin var ya şimdi anasını anlattım. Gel lan buraya. Oğlum ne yaptığımı da adam gibi görmüyor musun şu kraliyet şeylerinden dolayı? Hayaletlerinden dolayı. Ayı gibi vuruyorsun. Çok güzel, çok güzel. Kanka sen kaçıncısın lan? Gel lan geber. Mükemmel. Hadi. Yes oğlum, 3 kere üst üste birincilik nedir oğlum? Oha ya. Oha oğlum ya. Süper büyük destansı oldu. 20 tane büyü verdi. Aa. İnanılmaz. 3 kere üst üste birinci oldu. Şaka yapıyorsun ya. Oo. Oo. <clears throat> Şunları da ver kanka. Vallahi 3 kere üst üste birinci olmak nedir ben de bilmiyorum. İşte yeni şey gelmiş bak şu. İlk sırada şöyle şunu takalım bence. <laughs> Güzel. Oğlum bu kadar güzel olur muydu? Oha ya. Ben hiç bu kadar iyi oynadığımı hatırlamıyorum biliyor musun Squad Busters'ı? Ben full ölüyordumdur. <laughs> Video şansı tuttu. Özellikle bir kelebek topladığında iyileşir. Aa. Tamam, yükseltmesi. Ya şimdi ben şu özellik yükseltmesi diyor. Ya ama Haydut'un daha mantıklı olduğunu söylemişler aslında. Tamam hadi haydut alalım. 500 tane haydut bebek aldık. <laughs> O.
Çüş. Oğlum 3000 tane şey oldu. İstesem 6 tane açarım ben şu an. Ama oğlum 50. seviyeye gelmemiz lazım. Bir de 35'e varamadık. Ya şu büyücü bebek. Aa. Neyse arkadaşlar, bu tuşuna bugün sizlerle Squad Busters değil demem lazım. Squad Busters oynadık bir 3 kere üst üste birinci olarak gerçekten çok güzel bir kendimize katkı yaparak 34. seviye 31'den 34'e kadar geldik ve bundan sonraki videoda sanırım yeni videoya geçip büyücü karakterini alacağız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar tuşlarım. Ve haydut işini biraz daha abartmış olduk. İki tane süper haydutumuz var. Neyse bugünlük bu kadar. Hadi hepinize bay bay.